Arkadaşımla maçlar atacağım ve başlayalım. Hadi. Heh. Arkadaşlar şu anda bu videoya like atmayı, abone olmayı ve aşağıdan bildirim açmayı unutmayın. Başlayalım. Neyse şöyle. Bu arada arkadaşlar zaten Brawl Stars'ı biliyorsunuzdur. Güncelleme geldi. İşte yeni güncellemeyle.
Bazı güzel karakterler geldi.
Aslında karakterler gelmedi. Bir tane karakter geldi sadece.
O da ismi çok biliyorsunuz.
Dur. Neyse dur. Girelim. Şimdi şöyle pat. Hadi lan. Öldüm ben tamam. Allah. Puttanino. Hadi geber. Mr. B. Of. Allahu Ekber. Ah ah ah. Öldüm be. Ah sen oğlum çabuk kaç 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 kaç. Of sonunda. Of kaç. Hadi be. Neyse. Son anda yırttık kaçtık. Devam edelim. Neyse dur. Geldim. Allah. Came on. Gel bakalım. Gel bakalım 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 bakalım. Şunu da tarıcı uzaktan uzaklaş şöyle. Tak tak tak. Tak tamam.
Yedilik bir nasıl göstereceğim?
Tarıtı kırdık. Jesse içimizden geçecek. Ben geldim diye düşünüyorum ama gelemedim. Geberiyordum. Neyse dur devam edelim. Şöyle. Allah Jesse çıktı. Oha oha Taret çok uzaktan vurabiliyor abi ya. Neyse dur şuraya ortaya girelim bari de ultim var çünkü. Onunu. Abi koltuğa bak. Öldüm. Aa kolt öldü. Koş ortaya tamam galiba. Ortada birisi var mı? Neyse yok. Koş bakalım ortaya. Aha. Aa, oha oha kaç kaç kaç. Tek atacak o sana. Allah. Abi kesin kaybedeceğiz. Ben gel al onları. Bunları şöyle pat pat. Hadi. Oha. 22'lik. Ayva yedik. Baba. Ölüyorum. Can çekişiyorum. Baba. Baba. <laughs> Neyse. ikinci olduk. Artı 7 kupa. Aynen güzel. Yani iyi. Tamam şimdi ben karakteri değiştirsem mi? Ya değiştiririm ya değiştireceğim.
Ya bence görevlerine bak.
Görevlerime mi bakayım?
Hı hı.
Daha açılmadı ki. Tamam. Bir şey yok. Kalsın öyle. Şimdi dur. 8 bitle gireceğim abi dur. Ay. Sizi normal çekeceğim. Hadi. Tamam değer. Devam edelim hadi bakalım. Bakalım geçebilecek miyiz? Let's go.
Al onu Taylan. Ben gidiyorum.
Zaten yavaşsın.
Evet. Bir zahmet.
Frank var.
Tamam. Oha ya. Nereden kırdım nereye düştü gördün mü?
Aynen.
Selam Putanino. Putanino'yu geberttim. Buradan Frank var. Frank dur. Frank dur. Oha Brock'a bak. Super Ranger Brock. Anın. Abi.
Abi nasıl oldu?
Ama ne yapacaktım ki orada?
Hayır.
Geberdim. Neyse dur. Ben karakter değiştireceğim. Ben değiştireceğim. Başka bir karakter. Frank olacağım abi. Frank Gadarloş. Gralum. Neyse. Ortaya gidelim abi.
Bence de.
Koş koş koş. Lan.
İnternet sonra bayağı yavaşladılar.
Aynen.
Hadi dakika falan. Geldim ortaya.
Bam. Bam. Tamam, orta bizimse olay tamamdır. Güzel. Orta bizim şimdi. Gel ortada durak biz. Gel gel. Anın.
Hı?
Emz burayı alır ha. Emz içimizden geçir oğlum.
Robot da bize geliyor.
Kaç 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 kaç. Roza var orada.
Sonra
Roza geber. Geber. Lan.
Frank'le olma.
Aa.
Frank'le robot almak çok zor.
Doğru. Ondan değiştirelim. Ne olsam. Dur dur dur, buldum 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 buldum. Jackal'la gireceğim. Jackal. <laughs> Neyse. Şaka yapmayı keselim ve Jackie ile girelim. Oh güzel. Azıcık ortada başladık. Sen al ortaya, ben ortaya gidiyorum. Jackie de hızlı gidiyor ha. Vallahi.
Geliyor Colt var.
Allah dur. Colt var. Gel Colt. Colt'u aldık, güzel. Sen de gel Puttarino. Anın. Of of of. Of ölüyorum. Ölüyordum neyse. Ben şurada saklanıyorum.
Telefonu koydum.
Puttarino Puttarino. Aa, robot bana geliyor lan. Lan robot geliyor. Lan. Robotu aldı ya. Ben alamam. Çabuk. La la la. Tamam aldık. Ben duvar arkasından vuruyorum ya. Sıkıntı yok. Hadi al bakalım. Şimdi alalım. Devam başlıyoruz. Hadi bakayım. Başlıyoruz ne ya?
Oha 900 ne oldu?
Ya oğlum bu vurunca bir saç falan çıkıyor. Baksana kafayı yiyor. <laughs> Neyse. Lan ölme lan. Neyse onları ben aldım. At. Gelin lan. Ah be. Kendime çok güvendim. Neyse. Ben de hep videolarda neyse diyorum arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bak yine neyse diyorum. Neyse. <laughs> Tamam, sapıtmayı bırakalım. Şimdi ne olalım ne olalım. Carol var. <laughs> Nita olacağım abi, Nita. Gir. Gir Taylo. Piper Yengan. Zaten bildiğiniz üzere güncelleme geldi. Yeni karakteri geldi. Yani kostüm geldi bir sürü. Neyse. Ortaya gidiyorum ben. Aa, ortaya alıyorlar. Crow alıyor. Crow'u alırız. Sıkıntı yok. Ananı şeyden bastı.
7 can.
Allah! Öldüm. Taylan sağ sol falan yapsana. Öleceksin yoksa. Of. Kaç. Neyse son anda ölüyordum ha. Of başım. Neyse dur. Ölme ölme ölme. Neyse dur. Abi. Aa, telefon çalıyor oğlum senin. Neyse. Arkadaşlar biz de görüşemeyecek. Birkaç saniyeliğine. Hayır. Birkaç dakikalarına Taylan bize görüşemeyecek. Bir anda gitti. Telefonla konuştu ya da annesi. Allah! Taylan öldüm. Hadi be. Oh neyse. Devam edelim. Taylan şu an oyundan çıktığı için. Bir bakalım ya. Hadi Taylan, hadi Taylan, hadi Taylan. Dararan dın dararan dın dın dın. Ay. Taylan puttanino. Taylansız oynayamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Birkaç maç. Allah. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Arkadaşlar durun. Heh tamam. Neyse arkadaşlar birkaç maç Taylansız oynayacağız. Girelim. Hemen başlıyorum maç. Maç başlı. Oha! Ortaya bak. Abi o ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Orta dolu dolu. Abi.
Orta dolu Taylan. Şuraya bak. Kaçıyorum. 6 yaptım. Ama ne? Bir, iki tane biri. Korktum. Ah! Dedim hadi. Videodayım Taylan hala. Hadi be. İki tane bibi nasıl? Neyse dur. Ah. Hadi arkadaşlar bir şey açıyorum bir de. Büyük kutu mu? Ne? Büyük kutu mu? Ha, büyük kutu. Bir şey çıkmayacak. Her iddiasına varım. Zaten çıksaydı buralar tavan olurdu yavrum. Neyse. İyice gaza geldim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsunuz. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yapalım? Bay bay.